Herkese merhaba. Arklar bugün sizlere P E S hesabımı falan tanıtacağım yoğun istek üzerine. Beleş ödüller alalım. Ehe. Beleş paket gelmiş mi diye falan bakıyorum işte. İşte benim kadro. Aldım beleşe he he. Bobus var. Neyse haydi maça geçecek. Of ya, dokuzuncu klasman ligine geri dönmüş. Yani botlarla oynayacağım. Bu berbat. Takımımın ismini sorgulamayın. Haydi bismillah. Heheye topu çaldım. Ve B U Y O O L L Frank Ribery, galiba adını yanlış yazdım.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Neyse biz devam ke. Lan adam cigeriyle kurtardı topu.
Lan ben pas vermiştim.
Tövbe estağfurullah.
He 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 ne harikayım şüpheli. Hakan uzaklardan bir şut ama başarısız. Hakan'dan sonra bir pas ve son bu kolu atarım diyor. Ardından atıyor.
Tövbe estağfurullah.
Hakan Çalhanoğlu diyor ki ben gol atmadan bu bitmez diyor.
Oğlum bu ne lan amına?
Artık sevinmeyeceğim C C S C S C S C S C. Zaten bundan sonra bir şey olmuyor. Ben ciddi oynamayı bırakıyorum. Buradan sonra. Sonra bu gol daha atıyorum.
Videoyu kestim çünkü o aradaki elli dakika hiçbir şey olmuyor.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Arklar video bu kadardı, görüşmek üzere ve bye bye.